Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha, nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir, şu şekil giyinir. Ha, hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok. Özgürlüğü bidir. Ha, başörtü kurban olduğum ya Resulullah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Yani yorumlamam bu kadar.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim.
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım. Biz araba alışverişi için geliyor buraya. Artist olarak bize gelmez o işler.
Ne anlamadım, ne olarak?
Araba alışverişi.
Artış var mı diyorum.
Ha, artış mı diyorsunuz? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak? Öldü fiyatına pazarda alışveriş oluyor. Ama alan yok. Görüyorsun çevreyi. Ne tıkırtı var ne sıkırtı var. Gel soğuğu yiyen akşamdan geçip gidiyen eve.
Fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar çok aşağıda. Alan yok. Alan olmayacak fiyatlar.
Peki bunun sebebi ne? Bir artış olmamasının sebebi?
Sebebi Doğu Karadeniz'de fındık da olmaz. Bunun sebebi bu. Belirli bir iş. Ha, benim bir kamyonetim var orada. 3 aydır elimde 11 milyara yaptırdık. 9 milyara satıyor, alan yok. Şu durumda para olmadığı için. Fındık olmadı mı para olur mu Karadeniz'de? Sen bu Karadeniz çocuğu değil misin? Karadeniz çocuğu. Ben de teşekkür ederim.
Nasıl sınavınız?
10 numara. Evet.
Kolaydı yani.
Tabii ya, çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı, hepsini yaptım. Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür.
Tamam, elini ayağını öpeyim komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Gülün abi gülün. Açın kapıyı.
Ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede, aynı apartmanın önündeydi. Değişen bir şey yoktu. Görüntüler ve yaşananlar aynıydı.
Abi gidiyoruz ya, okuyorum ben ya. Aç o zaman. Sen ya ne vuruyorsun? Baba. Aç ya, böyle bir şey olur. Bir saattir niye açmıyorsun? Biz ne bilelim, görmedik ki abi biz sizi.
Hacı Hüseyin Mahallesi'ndeki bir şafak baskını da böyle bitti. Hafızalarda nefes kesen operasyonun yanı sıra yine yaşanan bu komik ve ilginç diyaloglar kaldı.
Okuyorum ben ya, nasıl bağır? Yeni kalktık. Babam cezaevinde benim ya. Abi geliyoruz ya, okuyorum ben ya. Okuyorum.
Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa?
Yabancı müzikle başlayalım. Buyurun efendim, bir dakika.
Ya.
Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. Bir dakika.
Başlayayım mı?
Başla.
Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay, lay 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 lay, ma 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 ma, sa ma ma ma, loy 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 loy.
Bir şey söyleyeceğim, bu senin besten mi?
Ben kendi bestem. Bir de ayrıca bir beste, iki tane bestem daha var.
Onları ilerleyen dakikalarda alacağım.
İleride dakikada sen söyledin sen.
Ama bu beste gerçekten nasıl geldi ilham?
Vallahi ben kendi kendime...
Tuvalette mi yaptın bu besteyi?
Yok.
Nerede?
Kendi kendime gel yani o vallahi bilmiyorum.
Yani tarlada mı? Tarlada mı yaptın?
Ezberlemişim yani.
Birdenbire geldi. Nece oluyor bu?
Ezberledim.
İngilizce mi?
Vallahi ben de bilmiyorum da şey, öyle öyle biliyorum. Şurada bir tren geçiyor ki.
Ha. Ha, çok güzel bir şarkı bak.
Söyle be. Şurada bir tren geçiyor ki, trene bakıyorum ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Ekspres'miş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, ben de mahsus trene biniyorum ki, ondan sonra İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki, ben de mahsus kendimi bir köşeye giriyorum ki, maksat tanışmak için ki, ondan sonra o da trende iniyor, ben de iniyorum ki, kendimi mahsus değdiriyorum, diyor ki önüne baksana diyor.
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım, gel geri gel. Yalvarıyorum, elini ayağını öpeyim, ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur. Ne olursun Tülay. Sensiz yapamıyorum. Yapamıyorum sensiz Tülay. Ne olursun gel. Ne olursun. Yalvarıyorum gel. Pişmanım Tülay gel, yalvarıyorum. Gel. Pişmanım. Tülay gel ne olur. Sabahca uyuyamıyorum Tülay. Sevgilim aşkım neredesin bir tanem? Seni çok seviyorum. Neredesin? Neredesin sevgilim? Bir tanem neredesin?
Muhsin biraz bir su iç Muhsin şuradan. Bir su iç canım. Muhsin bir su iç.
Popüler kültür hakkı normaldir. Herkesin kültürü farklıdır. Herkesin popüleri farklıdır. Herkesin değişimlikleri farklıdır. Herkesin bir popisi vardır. O popiden herkes kendinin memnun olması gerekiyor. Senin veya benim değil tabii ki. Herkes kendi düşüncelerini kendiler paylaşmalı.
Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi, kızım bak dedi, madem koca öyle yapıyor dedi, ne yaparsan yap kızım sen de dedi, al kendini git dedi, ben çekecek halim yok dedi. Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Patron dedi kızlar dedi. Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi, kızım bak dedi, madem koca öyle yapıyor dedi, ne yaparsan yap kızım sen de dedi, al kendini git dedi, ben çekecek halim yok dedi. Kaynatam Ali'nin yüzünden öldü. Babasının yüzünden, şeyin, oğlunun yüzünden öldü.
Bugün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Bir Laz fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine, ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? He? Yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? <laughs> Gördünüz mü?
Bayanlar haksızlık yapıyor musunuz?
Yok canım, hiç olur mu? Bayanlar güldür mü, çiçektir.
Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu?
Yok yok, uygulanmaz.
Eşinize yılda kaç kere çiçek alıyorsunuz?
İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim. Şimdi yalan yok.
Nerede burada eşitlik? Nerede burada kadına değer?
Şimdi abla eşitlik, biz işte çalışıyoruz o tarafa bu tarafa, hiç çiçek düşün hatırımıza gelmiyor.
Hatırlamak için neler yapıyorsunuz?
Ha, hatırlamak için gittik mi eve gittik mi, yani elimizde ne oldu mu onu veririk. Cebimizdeki parayı hepsini onlara veririk. Zaten paramız evde kalıyor. Kendine alsınlar.